Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video kedi sahipleri için gerçekten çok önemli bir video. Kedi sahipleri için, yeni kedi sahiplenenler için, kedi sahiplenmeyi düşünenler için gerçekten çok önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Bunu videoyu izledikten sonra siz de anlayacaksınız. Bu videoda sizlere kedi sahiplerinin veya kedi sahiplenenlerin yaptığı hatalardan bahsedeceğim. on on iki tane madde sayacağım ve bu maddeleri açarak videoyu devam ettireceğim. Şimdi bu hataları ben nereden peki analiz ettim, neye göre konuşuyorum ondan bahsedeyim. Bildiğiniz üzere zaten benim kanalım bir evcil hayvan kanalı. Kedi, köpek, kuş ne ararsanız işte videolar mevcut. Ve tabii ki Instagram'dan bu konularla ilgili çok fazla soru alıyorum. Instagram'dan alıyorum, yorumlara soruyorsunuz. Telegram kanalımız var, Telegram grubumuz var. Oradan sorular geliyor ve bu şekilde bir tecrübe oluşuyor. İnsanların yaptığı hataları gözlemleyebiliyorsun. Hatayı yapmayan insanların nasıl doğru bir şekilde baktıklarını da görüyorsun ve ortaya bir tecrübe çıkıyor. Bu kadar insanın datası, bu kadar insanın tecrübesi varken bunu da paylaşmamak olmaz. Hem kedi sahiplenecekler için hem de kedisiyle sıkıntı yaşayanlar için bu video dediğim gibi önemli ve sorunlarını çözmesinde büyük fayda sağlayacaktır. Şimdi videonun girişini çok fazla uzatmadan size maddeleri saymak istiyorum. Ben maddeleri, başlıklarını sadece not aldım. Gerisini doğaçlama bir şekilde açacağım. Başlıkları da unutmamak için not aldım. Normalde benim video tarzımı biliyorsunuz. Ben çok not falan almam. Direkt konuya dalarım. Ama burada unutmak istemedim arkadaşlar. Hemen notlarımı da size şöyle göstereyim. Şimdi ilk maddemizden başlayalım. İlk ve en önemli maddelerimizden bir tanesi diyebilirim. Acele etmek. Bana gelen mesajlardan da ben fark ediyorum ki kedi sahiplenen insanlar çok fazla acele ediyor. Örneğin kedide bir tuvalet problemi yaşanıyor. İşte kedi poposunu yalamıyor veya başka bir problem yaşanıyor ve hemen bana mesaj atıyorlar. İşte kedim böyle bir şey yapıyor, nasıl vazgeçirebilirim, bıktık, çok yoruluyoruz bilmem ne. Arkadaşlar ilk başta acele etmeyin. Her şeyin başı sabırdır. Kediler, köpekler, öğrenebilen canlılar her şeyi zamanla öğreneceklerdir. Ama kedisiyle ilgili kişi bana bir soru sorduğunda, ben kedinin yaşını sorduğumda iki aylık. Ya kediyi zaten üç gün önce, bir hafta önce sahiplenilmiş. üç aylık diyor, dört aylık diyor. Yavru hayvan. Onun yavru olduğunu kabullenmeniz gerekiyor önce. Nasıl bir insanın bebeği var. Bebek her şeyi bilmiyor. Sonra zamanla annesi öğretiyor, babası öğretiyor. Bu da bebek. Yani iki aylık, üç aylık, dört aylık, beş aylık bir kedi bebektir. O bebeğin bir şeyleri zamanla öğrenmesi gerek ve o konuda sizin sabırlı olmanız gerek. Çok acele etmemeniz gerek. Bu süreçte tuvaletinde yapabilir, yanlış yapabilir, evi kirletebilir, orayı burayı dağıtabilir. Farklı alışkanlıkları, farklı huyları olabilir ama sizin burada sabretmeniz gerekiyor. Çok aceleci olmamanız gerekiyor. Siz buna bir eğitim uyguladığınızda da iki günde, üç günde, bir haftada sonucunu alamayabilirsiniz. Bunun bir canlı olduğunu kabul etmek gerekiyor. Bebek olduğunu kabul etmek gerekiyor ve birazcık zamana bırakmak gerekiyor arkadaşlar.
Kedi ve köpek sahiplenenlerin, özellikle yeni sahiplenenlerin yaptığı en büyük hata bu arkadaşlar. Her şeyde çok fazla acele etmek. Dediğim gibi bu madde arkadaşlar çok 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 önemli bir madde. Şimdi yeni maddemize geçelim. Yeni maddemiz masraftan kaçınmak. Şimdi kedi besliyorsak, köpek besliyorsak daha önceki videolarımda da bahsettim, belirli bir gelir seviyesine sahip olmamız gerekiyor. Çünkü bunlar bir canlı ve belirli bir masrafları var. En masrafsız bakılan hayvan kuştur arkadaşlar. Balık bile ondan çok çok masraflıdır. Ama kedi ve köpek gerçekten masraflı. Çünkü bunun aşıları var, hastalığı var, maması var, suyu var, kumu var, bir sürü şey var. Tarağı var, maltı var. Bu şeylerde masraftan kaçınmamak gerekiyor. Tabii anlıyorum, insanların da her zaman durumu, bütçesi olmayabiliyor ama benim tavsiyem gerçekten o bütçeyi kaldırabilecekseniz kedi ve köpek bakmanız. Çünkü canlı, bu hayvanın evde de eziyet çekme durumları olabiliyor. Evde de sıkıntı yaşama durumu olabiliyor. Bazı şeylerde masraflardan kaçınmamak gerekiyor. Mama alırken, veterinere götürürken, yeni bir şey alırken onun için masraflardan kaçınmamak gerekiyor. Bunlar sonuçta bizim çocuğumuz gibi oluyor ve onlara en iyi şekilde bakmak istiyoruz. Masraflardan birazcık kaçındığımız zaman da daha farklı sıkıntılar yaşanabiliyor arkadaşlar ileri dönemlerde. Bu da gerçekten önemli maddelerimizden bir tanesi. Diğer madde de aslında bununla bağlantılı. Ucuz mama ile beslemek. Bunların hepsi maddiyatla ilgili biliyorum arkadaşlar. Yani bütçesi olan kişi var, olmayan kişi var. Ülkemiz maddi olarak böyle çok üst seviyelerde yaşanılabilen bir ülke değil. Fakat gerçekten ucuz mama ile besleyince bir süre sonra daha fazla parasını veteriner kliniklerine ödeyebiliyorsunuz. Ucuz mamalar kalitesiz mamalar oluyor arkadaşlar. İçinde kedinin yeteri kadar besin ihtiyacını karşılayamayabiliyor. Çok çeşitli kimyasal maddeler oluyor. Çok çeşitli dolgu malzemesi oluyor. Yani kedinin alması gerekenin dışında bir sürü şey oluyor içinde. Ve uzun süreçte dediğim gibi bu hastalıklara yol açıyor. Organ yetmezliğine yol açıyor. Farklı organlarda işlev bozukluğuna yol açıyor. Böbreklerde sıkıntıya yol açıyor. O yüzden mama alırken elimizden geldiği kadar kaliteli mamayla beslersek kedilerimizi daha iyi olur. Bütçemizi de buna göre ayarlarsak on numara olacaktır arkadaşlar. Yine bütçeyle ilgili değil de bu mamayla beslenmeyle ilgili bir maddemiz var. O da yanlış şeylerle beslemek. Yine kedi sahiplerinin en çok yaptığı hatalardan biri onlara şeyler yedirmek. Yani evde kendi pişirdiğimiz şeylerden veya sağda solda olan şeylerden kedimiz seviyor diye, istiyor diye vermek. Kedi arkadaşlar, kedi meraklı canlıdır. Her şeyi isteyebilir, merak edebilir, tadabilir. Ama ona her şeyi vermemek gerekiyor. Sofraya oturduğumuzda kedi alışkanlık yapmış olabilir. Sofranın başında kapıda ağlıyor olabilir. Ama gerçekten kediler için bazen çok zararlı şeyler var. Bilmediğiniz, zararlı olduğunu tahmin etmediğiniz şeyler var. Bir kere mesela kediye çok fazla ekmek yedirmek, ekmek yediren insanlar var. Çok fazla meyve yediren insanlar var. Mesela üzüm arkadaşlar kediler için çok tehlikeli bir meyve. Üzümün içinde bulunan bir madde kedileri zehirliyor ve birazcık fazlası kedinizi öldürebiliyor. Başta kusmayla başlıyor. Daha sonra diğer etkilerini gösteriyor ve öldürüyor. Yine yüksek oranda verilen soğan, sarımsak, bu yemeğin içinde de olabilir, fark etmez. Bunlar kedilerimizi zehirleyebiliyor. Bazı baharatların fazlası kedilerimizi zehirleyebiliyor.
O yüzden kedilere her şeyi vermemeliyiz. Ekmek niye vermeyeceğiz? Ekmek başlı başına bir karbonhidrat arkadaşlar ve kedilerde yine diyabet, yani şeker hastalığı çok sık görülen hastalıklardan bir tanesi. O yüzden bu şekilde kedilerimizi çok fazla beslemememiz gerekiyor. Kedilerin normal günlük ihtiyaçlarını karşılayan e, kuru mamalar var. Kuru mamalarla beslesek kedilerimiz için yeterli olacaktır. Diğer bir maddemiz her istediğini yapmak. Yani kediler arkadaşlar ağlar. Bir şey istediği zaman ağlarlar. Kapıyı açmazsınız, kedi kapının önünde ağlar. Yemek yiyorsunuzdur, yemek vermezsiniz, kedi masanın başında ağlar, kapının önünde ağlar. Dışarı çıkmaya alışmış bir kedidir. Yani dışarıya çıkmaya alışıyor bazı kediler veya dışarıyı görüp geliyor. Dışarıya çıkmak için sürekli ağlıyordur. Dayanamazsınız, kapıyı açarsınız. Arkadaşlar bu çocuk gibi, tamam mı? Her istediği yapılmaz. Bizi de ailemiz böyle büyüttü. Her istediğiniz yapılmaz diye büyüttü. Bu da aynı işte çocuk gibi. Kedinin her istediğini yapamazsınız arkadaşlar. Bu hem kedimizin sağlığı için iyi değil, hem de e, alışkanlıkları için iyi değil. Her ağladığında her istediğini yaparsanız kedi bir süre sonra bunu alışkanlığa çeviriyor arkadaşlar. Ve alışkanlığa dönünce gerçekten e, çok zor duruma düşüyorsunuz. Çünkü o huyundan vazgeçmiyor. Devamlı devamlı istiyor onu arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Kedimizin her istediğini yapmıyoruz. Ağlasın tamam. E, mama istiyor olabilir. Yaş mama için ağlıyor olabilir. Yediğiniz yemek için ağlıyor olabilir ama ağlıyor diye bunu yapmak zorunda değilsiniz. O da ağlıyor diye ölecek değil arkadaşlar. Bırakın ağlasın. Bir saat ağlar, iki saat ağlar. Sonra kedi yani gider uyur. Veya bir oyun oynarsınız, hemen yine kendi normal haline döner arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Kedimizin her istediğini yapmıyoruz arkadaşlar. İkincisi yine bununla ilgili bir şey. Yani bununla birazcık bağlantılı bir şey. Tepki göstermemek. Çok fazla şikayet ediyorsunuz. Kedim ısırıyor, kedim cırmalıyor, kedim şunu yapıyor, kedim bunu yapıyor. Fakat tepki gösteriyor musunuz? Ben kediye gösterdiğiniz tepkinin doğru ve kedinin anlayabileceği bir tepki olduğuna inanmıyorum arkadaşlar çoğunuzun. Kediye yeri geldiğinde gerçekten yüksek sesle, onu korkutacak şekilde, kendine getirecek şekilde bir tepki vermeniz gerekiyor. Ya üzülüyorum, kıyamıyorum, seviyorum. Tamam da arkadaşlar bir tepki göstermezseniz kediniz sizin ondan rahatsız olduğunuzu nereden anlayacak? Yani insan değil ki bunu tane tane anlatasın. Bak işte ben ısırmandan hoşlanmıyorum. Buraya bunu yapmandan hoşlanmıyorum. O yüzden bunları yapma diye kediye anlatamazsınız. Onun anlayacağı dilden anlatmanız gerekiyor. Bunda da rahatsız olduğunuz bir şey olduğunda gerçekten korkacağı şekilde tepki vermeniz gerekiyor. O şeyin istenmediğini anlasın. Yani tepkiniz birazcık sert olsun. Kıyamamazlık yapmayın. Bir şey olmaz kedinize. Size olan sevgisi de azalmaz. Ben yeri geldiğinde sert tepkiler de veriyorum hayvanlarıma. Yatakta bana sarılmadan yatmıyor Hüsrev. En çok da Hüsrev'e kızarım mesela. Çünkü en hareketli olan o, hiç rahat durmayan o. En çok ona kızarım. Beni en çok da o sever. Kediniz sizi sevmeyecek diye korkmayın. Hatta ne kadar çok kızıyorsanız o kadar çok sevebiliyor arkadaşlar sizi. Böyle de bir tezatlık var. Neyse, kediye yeri geldiğinde tepkinizi göstermeniz gerekiyor. Bu da önemli kurallardan bir tanesi. Diğer bir maddemiz kısırlaştırmamak arkadaşlar. Şimdi burada yine hayvanseverler bölünecekler. Çünkü çok bölünen bir konu. Kimisi kısırlaştırmayı doğru bulmuyor. Kimisi doğru buluyor. Ben doğru bulanlar arasındanım. Ve bunu savunmayanlar arkadaşlar genelde kedi beslemeyenlerdir veya sokaktaki kedileri besleyenlerdir. Veya henüz kedisi kızgınlığa girmemiş olan insanlardır. Ya da arkadaşlar bunun üzerinden ticari bir kar elde edenlerdir. Bana göre kedileri kısırlaştırmak en doğrusu arkadaşlar. Çünkü ben evde de Mişa'da çok fazla yaşadım. Mişa'yı bir türlü kısırlaştıramadık biliyorsunuz. Kızgınlık arkadaşlar kedileri gerçekten çok zor duruma sokuyor. Dışarıda bir kedi olsa tamam, kızgınlığa girince gidiyor, çiftleşiyor, doğuruyor. O şeyi üzerinden atıyor. O stresi üzerinden atıyor. Ama dışarıda doğurması da doğru değil. Çünkü sokak hayvanları bildiğiniz üzere doğada yaşamıyorlar. Sokak arkadaşlar bizler tarafından ele geçirilmiş. Doğa araba demek değil, doğa asfalt demek değil, doğa bina demek değil, doğa çöp demek hiç değil arkadaşlar. Hatta doğa barınak demek hiç değil. O yüzden biz onlara elimizden geldiği kadar iyi bakmak zorundayız. Evimizdeki hayvanlar da bu durumdan çok rahatsızlar. Gerçekten kızgınlığa girince evcil hayvan sahipleri anlarlar. Ne kadar stres altında olduklarını, neler yaşadıklarını anlıyorsunuz zaten direkt. O yüzden kedileri kısırlaştırmak en doğru karar diye düşünüyorum ben. Tabii ki bunun tersini düşünenler de mutlaka olacaktır. Onlara da saygımız var. Hiçbir şey demiyoruz. Evcil hayvan sahiplerinin yaptığı diğer hatalardan bir tanesi de kedinin sokağa çıkmasına izin vermek. Ve bazı kediler alışıyor sokağa. Yani sürekli kapının önünde çıkıp gelmek istiyorlar. Sahibi bırakıyor, iniyor, geliyor, geziyor, dolaşıyor ortalıkta, geri geliyor. Ama bence çok doğru bir şey değil. Bir kere dışarıya çıktığı an tüm tehditlere açık hale geliyor. Tüm tehditlere derken yani arabalara, köpeklere, başka insanlara, başka kedilere, bölge kavgalarına, kediler arasında oluşan diğer kavgalara açık hale geliyorlar. İşte kedi çıkıyor dışarıya, başka bir kediyle bir kavga ediyor, bir çizik yiyor buradan, tamam. Hasta kedi. Ondan sonra kediyi topla toplayabilirsen ölümüne kadar yol açacak hastalıklara sebep olabiliyor. Köpekleri hiç demiyorum zaten. Köpekler saldırabiliyor, parçalayabiliyor. Tamam, çok doğal bir yerde yaşıyorsanız, yani eviniz köydedir, ormanın içindedir, bahçelidir. Böyle şeyler normal. Orada çıkabilir, gidebilir, gelebilir ama hele şehir içindeyse hiç önermiyorum. Yani binaların olduğu, trafiğin olduğu bir yerdeyse hiç önermiyorum arkadaşlar. Bence kedileri dışarıya bırakmak çok doğru bir şey değil. Eğer çok fazla doğayı görmesini, dışarıya gezmesini istiyorsanız kedinizi kendi kontrolünüz altında arada bir çıkartabilirsiniz. Ama bence kapıyı açıp kediyi gönderip akşam da kapıyı açıp geri almak doğru bir şey değil. Tamam, güzel geliyor. Yani kedinin gidip kendi başına takılıp dışarıda gelmesi ama e, bence doğru bir şey değil arkadaşlar. Diğer bir maddemiz kedileri, köpekleri robot gibi görmek. Robot gibi görmekten kastım ne? Bu özellikle yine yeni sahiplenenlerde çok fazla oluyor. Hevesle sahipleniliyor bu hayvanlar, tamam mı? Hevesle sahipleniliyor. Alındıktan sonra görülüyor ki bir sürü sorun var. Bir sürü sıkıntı var. Tuvalet sorunları var, yemek sorunları var, su sorunları var, hastalık sorunları var, davranış sorunları var, ısırmadır, tırmalamadır, tuvaletini dışarı yapmadır, bir sürü sorunu var. Ve sıkılıyor. Ya bu nasıl kedi, bu nasıl köpek? Böyle kedi mi olur, böyle köpek mi olur? Yani birçok insanda ben bunu gördüm, kedi köpeği robot gibi görüyorlar. Yani alacağım, tamam bu gelecek kendini bana sevdirecek, ben bunun mamasını suyunu vereceğim. Hiç sorunsuz, sıkıntısız sevdirecek, uyuyacak, sevdirecek, uyuyacak. Öyle değil arkadaşlar. Bu bir canlı. Bunun bir bedeni var, organları var, ruhu var.
Bunu kabullenmek gerekiyor. Kendi bir karakteri var, huyu var. Bunların hepsini kabullenmek gerekiyor. Sorunlar yaşayacağınızı kabullenmeniz gerekiyor. Hem özel hayatınızda hem bir yere giderken, dışarı çıkarken, tatile giderken bir sürü sıkıntı yaşayacağınızı öngörmeniz gerekiyor. Bir robot alıp evde tuşuna basıp onunla arkadaşlık kurmuyoruz sonuçta. Bir canlıyla arkadaşlık kuruyoruz ve bunun bilincinde olmak gerekiyor. Bilincinde olmak dışında yapabileceğimiz herhangi bir şey yok arkadaşlar. O yüzden bu maddeyi buraya özellikle eklemek istedim. Onlar robot değiller, onlar birer canlılar ve biz onların canlı olduğunu bilerek sahiplenmeliyiz. Diğer bir maddemiz veterinere götürmemek arkadaşlar. Aslında masraftan kaçmakla aynı şey gibi gözükse de masraftan kaçmakla aynı şey değil arkadaşlar. Bazen şöyle durumlar olabiliyor. Yani bana çok fazla mesaj geliyor. İşte kedim bu şekilde yatıyor iki gündür, yemek yemiyor. Ne yapmalıyım? İşte kedimin burasında böyle bir şey var. Sizce ne yapmalıyım, ne yapabilirim? Ne sürebilirim? Kedim şöyle oldu. Bu durumda kedime ne verebilirim? Böyle mesajlarda cevaplamasan kırılıyor, cevaplasan kırıl olmuyor falan bir sürü sıkıntı var. Ama arkadaşlar yani bir hastalık söz konusuysa kediyi veteriner kliniğine götürmemiz gerekiyor. Çünkü bunu ne siz çözebilirsiniz ne uzaktan ben çözebilirim. Ve eminim ki veteriner hekimlere de bu şekilde mesajlar, yüzlerce mesaj gidiyordur. Bana da yüzlerce mesaj geliyor. Ben bir kere veteriner hekim değilim. Tamam, bir tecrübe var. Bakıyoruz, ilgileniyoruz ama e, veteriner hekim bile bunun bu telefondan bakarak ne olduğunu anlayamaz. Kedi iki gündür bir şey yemiyorsa onu bir kliniğe götürmeniz lazım. Ona bir bakılması lazım. Onun bir testlerinin yapılması lazım. Bu kediye ne oldu? Bu kediye virüs mü bulaştı? Bu kedinin herhangi bir organında bir sıkıntı mı var? Kedi kabız mı oldu? İshal mi oldu? Ne oldu bu kediye? Yani bunu anlayamazsınız. Siz de evde kolay kolay anlayamazsınız. Veteriner hekim de telefondan bakarak anlayamaz. Bu yüzden böyle durumlarda ilk yapmamız gereken şey, eğer süreç uzadıysa kediyi alıp kabına koyup direkt veteriner kliniğine gitmek. Bundan kaçmamak gerekiyor. Uzatmış olabilirim burayı ama veteriner kliniğine götürün arkadaşlar kedinizi. Allah'ını severseniz bir şey varsa kedinizde, bir sıkıntı görüyorsanız kliniğe gidin. Neyse, yeni maddemize geçelim. Ee, tek kedi bakmak. Tek kedi bakmayı nereden yazdım? Eğer kedide bir hastalık yoksa evinizdeki kedide, yani bazı kedilerde hastalıklar olabiliyor. Farklı bir kediyle yan yana gelmemesi gerekiyor vesaire. Öyle bir durum yoksa e, bence her zaman evde iki hayvan bakmak tek hayvan bakmaktan iyidir. Siz mutlaka dışarıya çıkıyorsunuz, evde yalnız kalıyor ve düşünsenize bütün ömrünüzü bir evde tek başınıza geçiriyorsunuz. Arkadaşınız yok, e, beraber vakit geçireceğiniz biri yok. Kediler de o şekilde, köpekler de o şekilde arkadaşlar. Kendi türlerinden bir canlının daha evde olması onlar için iyi olacaktır. En azından siz evde olmadığınızda beraber oyun da oynayabilirler, vakit de geçirebilirler, yan yana uyuyabilirler, yan yana yemek yiyebilirler ve birlikte o evi paylaşabilirler arkadaşlar.
Hayvanı tek başına eve hapsetmemek gerekiyor. Diğer bir maddemiz de, son maddemiz diyelim artık buna. Çünkü ben de konuşmaktan yoruldum. Onunla ilgilenmemek. Yine hevesle bir kedi aldığımızda arkadaşlar ona bir süre bakıyoruz. Bir süre baktıktan sonra artık ondan hevesimiz kaçabiliyor. Bu işte onu hevesle alan insanların yaşadığı sorunlardan bir tanesi bu. Hevesimiz kaçabiliyor. Hevesimiz kaçtığında ne yapıyoruz? Artık onunla ilgilenmemeye başlıyoruz. Ee, yeni bir şey geldiğinde ilgileniyoruz, ilgileniyoruz. Sonra ona karşı ilgimiz dağılıyor ve hayvanla oyun oynamıyoruz. Ee, onun ihtiyacını gidermiyoruz. Bu bir köpekse ki e, daha önemli köpeklerde onun enerji ihtiyacını, enerji atma ihtiyacını karşılamıyoruz ve hayvan evde siz geliyorsunuz, gidiyorsunuz. Arada size sırnaşıyor, sizle oynamak istiyor, siz ilgilenmiyorsunuz ve hayvan tabii ki böyle durumlarda e, strese giriyor arkadaşlar. Dediğim gibi köpeklerde bu çok çok daha önemli ama kedilerde de emin olun çok önemli bir konu. Belirli bir vakti kedilerinize e, ayırmanız gerekiyor. Onlarla ilgilenmeniz, almanız, sevmeniz, kucaklamanız, gerekiyorsa oyun oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da ihmal etmeyelim. Bunu da mutlaka yapalım. Evet, bu videoda sizlere anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kedi bakan insanların, kedi sahiplenen insanların yaptığı büyük hatalardan bahsettim. Umarım sizler için faydalı, güzel bir video olmuştur. Unuttuğum, atladığım bir şey varsa mutlaka yorum kısmında bildirin arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Beni izlemeyi seviyorsanız, Mişa'yı, Mantı'yı, Hüsrev'i izlemeyi seviyorsanız videoya bir like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten bizi Instagram'dan volipet nokta com nokta tr diye yazarak veya açıklama kısmındaki linkten Instagram hesabımıza gelerek takip edebilirsiniz. Bildiğiniz üzere benim bir online pet shop'um var. Online pet shop'umun linki de, Trendyol mağazamın linki de açıklama kısmında mevcut. Girip oradan e, alışveriş yapacaksanız ürünleri inceleyebilir, isterseniz alışveriş yapabilirsiniz. O zaman dediğim gibi arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.